7. Sure 11. Ayet. Şuradan alalım. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ Andolsun. Sizi yarattık. Sizi kesinlikle yarattık. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ Sonra
Suret verdik desek.
suret verdik desek anlaşılır mı Türkçe'de? Suret verdik. Peki. Suret verdik. ثُمَّ sonra kulna dedik ki lil melaiket, sonra meleklere dedik ki diyelim. Sonra meleklere dedik ki Uscudu li Adem'e, Adem'e secde edin. Fesecedû, bunun üzerine secde ettiler. F'ye şey manası verelim, yani ivedilik manası verelim. Çoğu öyle tercih etmiş.
Hemen.
Behemehal veya hemen daha kısa, hemen secde ettiler. Hemen secde ettiler. Fesecedû illa iblise, İblis hariç.
Oraya bir nokta ve virgül koysa. Ettiler.
Hemen secde ettiler. İblis hariç. İlla iblis. Lem yekun mines sacidin. Secde edenlerden
Olur.
olmadı. Burada tekrardan bir zamire ihtiyaç var sanki Türkçe'de. O secde edenlerden olmadı. Yani kânenin içerisindeki o gizli zamiri dilerseniz böyle açığa çıkaralım. O virgül secde edenlerden olmadı. Hatta iblisin zamiri olduğu için bunu kısa küçük de yapsak gider, ne olacak? Okuyalım. Andolsun.
Sizi kesinlikle yarattık. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ Sonra size suret verdik. Burada da bir kum var. Sonra size suret verdik. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ Sonra meleklere dedik ki اُسْجُدُوا لِآدَمَ Adem'e secde edin. فَسَجَدُوا اِلَّا إِبْلِيسَ Hemen secde ettiler. İblis hariç. Lem yekun mines sacidin. O secde edenlerden olmadı. Var mı mealle ilgili?
Madem orada gizli zamiri çıkarttık, yok, sanki yukarıda da istiyor hocam. Kesinlikle yarattık yerine kesinlikle sizi biz yarattık.
Valla ben o bizi sizin korkunuzdan koymadım. Çünkü genelde öyle koyuyorum hocam orada biz yok diye.
Ama aşağıda koyunca orada istiyor aslında cümle.
Peki. Peki. Bu da bir yöntem. Önce koymadım Mehmet abi desin öyle koyalım diye. Andolsun sizi biz, andolsun sizi kesinlikle biz yarattık. Ama şu da aklıma geldi. Bazı yerlerde Cenab-ı Hak onu çıkarıyor ortaya.
Ne?
Mesela nahnu kaddarna beynekumul mevta diyor.
Evet.
Aranızda ölümü biz takdir ettik. Hiç nahnu'yu koymasa kadderna beynekumul mevt dese de aynı bunun gibi olurdu. Burada çıkarmamış. Dolayısıyla sanki daha doğrusu
Yarattığın içinde var zaten. Yarattığın içinde var zaten.
var zaten. Yani Cenab-ı Hak ayrıca çıkarmış olaydı biz de çıkarsaydık. Ama şimdi
Ama vurgu eksik kalıyor hocam. Eğer biz konulmazsa
Zaten öyle yapıyorduk hocam önceden.
ya Arapçasında da o vurgu eksik ama işte bak mesela nahnu kaddarna beynekumul mevt. Var bazı ayetlerde Cenab-ı Hak ortaya çıkarmış. Hemen ondan sonra mazi fiil geliyor. Aynı. Bütün terkip aynı.
Hocam zaten yani olduğu zaman nahnu biz koyuyorduk aslında öncekilerde. O başta koymuyorduk.
Hı?
Yani nahnu olduğu zaman biz koyuyorduk.
Değil mi? Başka koysak da Mehmet abi kaldırtıyordu.
Yok yok, ben şimdi aşağıda koyduk. Orada konabilir mi?
Yani yarattık derken kimi yarattık belli.
Orada çaresiz kaldık. Cümle bitti çünkü. Yani ilgi koptu. O yüzden dilerseniz koymayalım. Andolsun sizi kesinlikle yarattık.
Hocam ya
Sonra size suret verdik.
vav koymayıp hamdolsun önüne yani
O andolsun yaptık ya, yemin vavı oldu. Ondan sonra lam kesinlikle oldu.
Dikkat var.
Kad o zaman eskitelim bir de. Andolsun sizi kesinlikle yaratmışızdır.
Yaratmışızdır.
O da olmadı.
Sonra size suret vermişizdir. Sonra meleklere demişizdir ki Adem'e secde edin. Hemen secde ettiler. Orada çıkabilir şeyden artık. Dilerseniz öyle yapabiliriz. Başka bir çözüm varsa kad ile gelen, yani gerçi kad tahkik için de olabilir. İlla eskitme gerekmez. Lamla birlikte olduğu için vav atıf, vav atıf, lam kasem. Kad tahkik. Şimdi kad var, kesinlikle var. Dur geri dönelim şimdi. Şöyle yarattık. Andolsun sizi kesinlikle yarattık. Vav eksik. Vav var çünkü. Önceki ayette de var mıydı vav?
O var.
Onda da vardı. Andolsun yeryüzünde size imkanlar verdik. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ.
Fakat halak. Halak. Bir önceki ayet.
Evet. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ. Peki onun da başına koyalım o zaman.
Bir öncekinde vav yok hocam. Lakat var.
Var. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ.
Vav var mı? Vav.
Buraya da koyalım. Evet, bu normalde yapmadığımız bir hataydı. Hatırlatma için çok teşekkürler. Ve andolsun sizi kesinlikle yarattık. Sonra size suret verdik. Sonra meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Hemen secde ettiler. İblis hariç. O secde edenlerden olmadı. Var mı başka bile?
Hocam suret Türkçe'de sanki bir bölgenin bir örneği gibi anlaşılıyor mu?
Memuriyette çok durduğumuz için oradan suret suret hep öyle gel.
Bir suretini verin.
He?
Bir suretini verin.
Ya suratına bak derler insan yaparken.
O surat ama.
Surat derken insan yüzüne bak derler, şekline bak derler.
Tamam.
Bizde çok kullanılıyor.
Ama bu suret bak. Yani biz başka söylüyoruz, yarın başka biri başka bir şey anlamasın. Sonra oradan bir dünya keşfeder, bir bakmışsın bir şey kurmuş, ayette böyle diyor diye. Yani o zaman farklı, madem ki tereddüt oluştu,
Biçim olarak ama
Şekil verdik.
şekil verdiğe dönelim, evet.
Yani çünkü şekil demek biraz daha
Sizi kesinlikle yarattık, sonra size şekil verdik. Biliyorum şekil suret kadar muhtevayı karşılamayabilir. Daha basit ama en azından anlaşılabiliyor. Yanlış anlama.
Şekil de Arapça değil mi hocam?
Şaklun, evet. Arapça. Sonra size şekil verdik. Sonra meleklere biçimlendirdik desek.
Evet, şimdi.
Sonra sizi biçimlendirdik desek.
sizi
Daha şey gibi olur. Sizeden çıkmış oluruz.
tabii sizi biçimlendirdik.
Çünkü Arapçası da müteaddi onun. Peki. Ve andolsun sizi kesinlikle yarattık. Sonra sizi Sizi biçimlendirdik, biçimlendirdik. Tabi bu da eski biçimlendirme. Şimdi yeni nesil bunu daha farklı anlayabilir, format attık gibi de anlayabilirler.
İngilizce'de öyle diyor işte.
Değil mi? Yani bilgisayarcılar da şimdi hocam ya format attı gibi oldu.
Tamam. Ben yenilendim.
Evet, sonra sizi biçimlendirdik. Bunu şunun için söyledim. Yani dikkat çekmek için bir kelimeyle yine aynı konu hayattaki karşılığı arasında da hem alternatif çoktur hem de canlı olduğu için dil zamanla başka mecralara kayabilir. Dolayısıyla kelam ile yaşam arasındaki ilginin kurulması dinin kendisi kadar önemlidir. Yoksa adam işte alternatif yollar geçer. Ben burada biçimlendirdik, format attık anladım diyecek yani. Bak ne dedi öteki suret, hocam o suret diye anlaşılır dedi. Yani her dilde bu vardır. O kelimenin birkaç manaya gerek isim soylu ya fiil soylu da olsa gelme ihtimali. Bir defa bunlardan hangisi? Bunu bize kim söyleyecek? Lügatçı mı? Yok. Zurnanın son deliği mi? O da yok. Madem din Allah'tan geliyor o zaman Allah Azze ve Celle söyleyecek.
Şekillendirdik daha güzel olmadı mı?
Elçisi üzerinden söyleyecek bunu.
Hocam biz daha önce suret kullandık sanki.
Şekillendirdik.
Tasvir ettik orayı.
Yani biçimlendirdik, şekillendirdikten daha belki surete daha yakın olabilir. Şekil biraz daha çok böyle hani saçlarım şekil, o çok basite gidebilir.
Verdiği isim nedeniz o da bir kelime silmeyecek.
Ha?
Şekillendirdikten sonra kelime kaldırırlar. Verdik. Sürat şekillendirdikten
Tamam, kaldıralım verdiği oradan. Ve andolsun sizi kesinlikle yarattık, sonra sizi biçimlendirdik. Sonra meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Hemen secde ettiler. İblis hariç, o secde edenlerden olmadı. Halbuki Darwin anlayışında biçimlendirme bütün aşamalarda vardır. Yani daha ilk yaratma formunda da biçimlidir o da. Sonra geçtiği formda da yeni biçimlidir. Sonra geçtiği formda yeni biçimlidir. Yoksa bu ayeti kalkıp onun gibi anlarsan işte yarattık sonra biçimlendirip insan yaptık, öyle bir şey yok. O ilk birinci evrede de hangi canlı olduysa o da hem biçimli, şekilli, dengeli, kendi yaşamını sürdürebilecek tas tamam yani. Sonra nasıl oluyorsa işte geçiş sağlanıyor falan. Yersen tabii. Peki.
Hocam bu Ali İmran'da bir kullanımı var. Bakabilir miyiz 6. ayette?
Bakalım efendim.
Ne?
3. sure 6. ayet.
Şuradan bir şeyimize çıkalım. Ali İmran suresine gidelim. Siz okuyun bana.
3. sure 6. ayet hocam bu tasvirle ilgili.
Buradan mı gidelim?
Yok, bizim mealler var ya.
Şuradan mı? O zaman bir kelime.
Yok, yok, yok. Bizim mealler var ya.
Ha, bizim mealde ne var diye onu merak ediyorsunuz. Peki. 3'e 6'ya mı gidelim?
Evet hocam.
Yani 3 diyeceğiz. 3, 0, 6 böyle. Niye gelmedi? 3'e 6 diyeceğiz. Evet. Odur ki sizi rahimlerde tasvir ediyor. Tasvir etmek demişiz. Nasıl diliyorsa. Herhangi bir ilah yok, o hariç. El-Aziz'dir, El-Hakim'dir.
Tasvir hocam.
Tasvir etmek kullanmışız.
Tasvir etmek biraz soyut da oluyor hocam yani şeyde hani kafada
Şu anda birine tasvir, Türkçe'de normalde tasvir etmeyi kullansanız betimlemek diye anlar onu. Yani suret vermek değil de var olan sureti sözlü olarak ifade etmek anlar.
işte evet daha soyut.
Odur ki sizi rahimlerde tasvir ediyor. Burada nasıl kurtarmış, dikkatimizi çekmemiş, devam etmişiz. Rahimlerde meselesi, ifadesi onu, yani Allah rahimlerde bizi tasvir ediyor. Demek ki şekillendiriyor diye anlamışız, sıkıntı yok. Bizim okuduğumuz ayette rahim falan olmadığı için ayet böyle ortada durduğundan mana tam düşmediği için bayağı zorlandık. Ama burada sanıyorum vaktiyle de zaten bir sorun yaşamamışız.
Hocam o meal değil mi?
Yani Türkçesi tamam.
İki tane tekit kelimesi var. Tekidin hedef kelimesi ortada yok. Yani
Dönelim hemen. Kapatmış mıyım ben şimdi? Açayım.
şimdi andolsun kesinlikle bunun hedef kelimesi hangisi?
Yarattık.
Yaratmak, tekit var. İki tane güçlü.
Evet.
Karşılığındaki hedef
Yemin ve tekit diyelim. Yani biri yemin, biri tekit.
tamam. Karşılığı yaratmak ister ama burada hedef biz değil mi? Yani orada biz vurgulanmadığı zaman anlam çok kayıyor.
Buradaki karşılığı yarattık. Yani cevabı orada fiil. Biz oraya bizi koyunca yani belki alışkanlıktan veya beklentiden yapıyoruz bunu. Ama ayette yok. Hani olan ayet olmasa diyeceğim ki Cenab-ı Hak böyle bir ifadeyle aslında öyle demek istiyor. Olan ayet de var. Nahnu kaddarna, nahnu halaknakum böyle de var. Nahnu halaknakum da var. Ama burada yapmamış. Demek ki burada yazılırsa yani ayetin Arapçasında yok.
Ama yazılırsa şeyi bozar.
Dolayısıyla olmayan bir vurguyu belki de vurgu yarattık da ama biz alışkanlıkla hala bizde diye bekliyoruz. Aslında kasemin de cevabı, tekidin de karşılığı yarattık.
Nahnu kasamna beynekum ma'işet.
Evet, çok ayette var. Fiilin içerisinde olmasına rağmen ayrıca Cenab-ı Hakk'ın nehnu'yu çıkardığı durumlar. Peki son olarak ne kaldı? 7. sure 11. ayet. Ayeti şuradan alalım. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ And we have indeed created you. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ then صَوَّرْنَاكُمْ We pictured you. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ then قُلْنَا we said لِلْمَلَائِكَةِ to the angels. ثم قلنا للملائكة اسجدوا prostrate لآدم to Adam فسجدوا so they prostrated إلا إبليس except Iblis لم يكن except Iblis لم يكن he was not من الساجدين from the prostrating.
وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, and we had indeed created you. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, then we pictured you. ثُمَّ, then, قُلْنَا, we said, لِلْمَلَائِكَةِ, to the angels, Usjudu, prostrate, Usjudu li Adama, to Adam. Fasajadu, so they prostrated, illa Iblisa, except Iblis. Lem yakun min as-sajidin, he was not from the prostrating. Evet, A'raf suresi 11. ayet. Bir mülahazanız yok ise ayetin İngilizce meali alakalı. Böylece 11. ayeti A'raf suresinin tamamlamış bulunuyoruz.